Da yok eden bir şey. İnsan sağlığına çok yararlı bir şey. Bu ancak doğru şeyleri yapmakla olur diye düşünüyorum yani.
Emre kardeşimizi hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Her daim, her zaman aklımızda, kalbimizde, anılarımızda ve yapmış olduğumuz belgeselimizde yaşatacağız, yaşatmaya da devam edeceğiz. Eminim Emre bu gece buralarda bir yerlerde ve bizi izliyor. Onun için çok güçlü bir alkış rica ediyorum. Hain bir terör saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarımız için ve yine kısa bir süre önce kaybettiğimiz büyüğümüz, abimiz, dostumuz, meslektaşımız, ustamız Rıza Akın için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum.
Günümüz dünyasında uzunca zamandır yaşadığımız bir şey var. Belki biraz siyasi bir şey olacak ama ne neoliberalizmin getirdiği negatif seleksiyon, niteliksizin devrede olması, niteliksizlerin ön planda olması bizi büyük ölçüde rahatsız eden şeylerden birisiydi. Ve böyle bir ortamda, böyle bir dünyada artık gerçekten nitelikli insanlara, gerçekten toplumda saygı gören insanlara, gerçekten görevine layıkıyla yapan insanlara e, ve bunların değer kazanmasına özellikle ihtiyacımız vardı.
İşte Emre bunlardan bir tanesiydi. Belki ilklerinden bir tanesiydi.
Hareketlendi, geldi ceza sahasına. Berkay top hala onda. Berkay çalım, şut şansı. Buldu, vurdu, golü attı. Top ağlara gitti Berkay.
Yerel boyutumuz var, bir evrensel boyutumuz var. Tabii her insan aslında yereli mutlaka e, bir şekilde özümsemeli. Nereden gelirse, kimliği ne olursa olsun, e, insanlar e, yerel konusunda belli e, duygulara sahip olmalı. Ama e, ötesi, ötesi insanlık, topyekün evrensel e, yapı. O evrensel yapıya uymadığınız sürece, sadece yerelde kaldığınız sürece bunun da çok fazla anlamı yok. Yani doğru olanı yerelden başlayarak evrensele yönelmek ve tüm insanlığa yararlı olmak.
Emre çok değerli bir arkadaşımızdı, çok değerli bir dosttu, yakışan bir iş olmuş. E, duygulandık tabii ki, insanların samimi düşüncesi. İnanın orada anlatılanların eksiği var. E, daha fazlası da söylenebilirdi ama insanlar da biraz samimi düşüncelerini e, dile getirirken e, en duygulu cümleleri kullanmaya çalışmışlar ama bazen dilimiz zaten bir araçtır buna. Kalpten geçenleri anlatmak kolay değil. Bence en güzel cümleyi zannediyorum Yalçın abi söyledi. Güntekin de söylemiş olabilir, Güntekin Onay. Ee, iyi insan olarak bu dünyadan gitip gitmek hepimiz için vaki e, ölüm. Ama iyi insan olarak bu dünyadan gitmek en önemli değer. Emre Gönlüşen çok iddialı bir arkadaşım değil. Çok çok iyi bir spor spikeriydi. Keşke onun gibi maç anlatabilseydim. Çok iyi bir insan, çok iyi bir sunucuydu. Ama daha da önemlisi bütün herkesin bugün burada olması, bu prodüksiyonun yapılması, bu eserin ortaya çıkarılmasını sağlayan şey aslında Emre'nin samimi, dürüst, iyi kişiliğiydi. Herkes Emre gibi olsa inanın dünya çok çok güzel bir yer olur.
Biz teşekkür ederiz. Emre Gönlüşen'in arkadaşları, dostları, meslektaşları olarak Seyhan Belediyesi'ne e, böyle güzel bir eser ortaya çıktığı için. E, hepimiz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce Emre'yi anlatmaya çalıştık. E, eksik bırakmışız. Yani izleyince pek çok kişi pek çok güzel şeyler söyledi ama ne kadar anlatsak e, hem duygularımızı tam ifade edemeyiz Emre ile ilgili. Hem de onun insanlığını, kalbinin güzelliğini, E, tarif etmek kelimelerin yetersiz olduğu durumlardan bir tanesi herhalde.
Orada herkesin eline sağlık, emeğine sağlık. Gerçekten mükemmel belgesel olmuş. Ee, zaten böyle olacağını biliyorduk, tahmin ediyorduk. Çünkü yedi yirmi dört bu belgeselle yatıp kalkan bir ekipten bahsediyoruz. Ee, uzun zamandır yani herhalde bir beş ay altı ay oldu evet, herhalde oldu. Ve gerçekten belki de yüzlerce, binlerce kez belgeseli izlediler. Ve gerçekten en ufak hata olmadan ve gerçekten o duyguyu, o e, enerjiyi izleyiciye vererek şimdi bu televizyonlarda da yayınlandığında çok daha geniş kitlelere hitap ettiğinde herkes zaten bence belgeselin hakkını verecek. Emre e, bizim yüreğimize dokunan bir kişiydi. Bu belgeselle birlikte hepten böyle yüreğimize hapsettik onu.
Öncelikle açılıştaki sözleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben hep söylüyorum. Önce bir Adanalı'ya, sonra Adana'ya gönül verdim. Seyhan Belediyesi'nin de o, e, yaptığı çalışmalara özellikle hayranım. Üreten kadınların yanında olması beni benden alıyor. Elimden geldiğince de, e, destek olmaya tabii ki gayret ediyorum. Belgeseli birlikte izledik. Çok duygulandık. Çok içimize dokundu. Emre kardeşimiz gerçekten tam bir Adana sevdalısı. Ama her şeyden önce çok iyi bir insan. Herkes çok iyi bir insan diyor. Bunu söyletmek bu devirde, bu meslekte, bu camiada o kadar zor bir şey ki. Bize okuldayken oyuncu, e, hocalarımız şey derdi. Önce iyi insan olun, sonra iyi oyuncu olursunuz derdi. Sanıyorum Emre bunu bu dünyada başaran nadir insanlardan. İyi bir insan olup gerçekten mesleğini en iyi yapanlardan biri olmuş.
Öncelikle unutmamak var olmak demektir. Burada tabii belediye başkanlığının dışında bizim çok sevdiğimiz bir ağabeyimiz. Akif Kemal Akkaya'ya teşekkür etmek istiyorum. Gökhan Üney'e teşekkür etmek istiyorum. Bu belgeselde emeğe geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz Adanalılar plakamız gibi sıfır bir her zaman ahtı vefada da birinci olmayı seviyoruz. Kendi içimizden çıkan değerleri unutmamak, onları hatırlatmak ve bugün Türkiye'nin metropol şehri İstanbul'da böylesi güzel bir belgeseli hazırlanmasında emeğe geçen, başta konuşmamın başında söylediğim gibi Akif Kemal Başkanımıza, ağabeyimize çok teşekkür ediyorum.
Ben bir Adanalı olarak Emre'nin e, açık söylemek gerekirse e, bu kadar e, mücadele edip bu kadar gönüllere e, konması beni e, çok e, ayrı bir duygulandırdı bir Adanalı olarak. Bizim e, topraklarımızdan, e, Adana'dan bu kadar gönlü geniş, e, Kendi mücadelesinden bir yerlere gelen insanı e, belgeselinde seyretmek beni çok duygulandırdı.
Öncelikle ben böyle bir belgesel için emek veren Seyhan Belediyesi ailesine teşekkür ederim. Emre Gönlüşen, Adana'dan çıkmış, mesleğine saygılı, naif bir kardeşimiz. Adanalılığıyla ve Adanasporluluğuyla her zaman övünen bir kardeşimiz. Ben böyle bir kardeşimizle beraber çalışmanın gururunu yaşadım ve onu tanımaktan dolayı çok mutlu oldum. Bugün böylesine bir günde Emre Gönlüşen'i bize tekrar hatırlattığı için ve hatıralarımıza onun anılarını kazıdığı için Seyhan Belediyesi'ne tekrar teşekkür ediyorum. Böyle belgesellerin zamana çoğalması temenni ediyorum.